Birçok mineral bakımından zengin volkanik kül, tüf ve lavların kimyasal ayrışması sonucu oluşmuş, ağırlıklı olarak montmorillonit içeren kil çeşidi bentonit olarak adlandırılır. Tabiatın bize sunduğu bentonit kili birçok alanda yaygın olarak kullanılmaktadır. Bunların bazılarını seramik, boya, ilaç ve gıda sanayisi olarak örneklendirebiliriz. Bentonit kili hangi amaçlarla kullanılır? Diş ve diş eti temizliğinde, ciddi deri hastalıklarında, bağışıklık sistemini güçlendirmede, radyasyon ışınlarından korunmada veya etkisini azaltmada, ağız ve sigara kokularını önlemede, sindirim sistemi rahatsızlıkları gibi pek çok alanda kullanılmaktadır. Geçmişten günümüze hala izini sürdüren bentonit kili eski çağlarda da iyileştirici çamur adı altında ciddi hastalıkların tedavilerinde kullanılmıştır. Ayrıca Osmanlı döneminde salgın hastalıkların tedavisinde kullanılan kil, aynı zamanda 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda doktorlar, askerler tarafından çok yaygın olarak görülen gıda zehirlenmesi ve ishal gibi vakalarda kullanılarak ölüm oranının artışının önüne geçilmiştir. İçilebilir bentonit kili. Bentonit kili deri üzerine sürülüp kullanılmasının yanı sıra ağız yoluyla da tüketilmektedir. İçilebilir bentonit kilinin başlıca faydaları, hazım sistemini temizleyip yeniden yapılandırır. Hücresel metabolizmayı dengeler. Vücuttaki kan akışını ve oksijen seviyesini artırarak vücudu canlandırır ve hücre onarım hızını artırır. Detoks etkisi sağlar. Vücudu toksinlerden ve bakterilerden arındırır. Deri üzerinden kullanılan bentonit kilinin faydaları: cilt güzelliğinde, egzama ve sedef hastalığında, akne ve alerjilerde, selülitlerde sıkça kullanılır. Bentonit kilinin faydalarından bahsedilen birkaç makale ve bilimsel araştırmalardaki uzmanlar şöyle söylemektedir. Doktor Bessie Joe Tillman: Bentonit toksinleri emen ve çeperlere yapışmış olan mukoidli maddeleri çekebilen bir kil türüdür. Sabah ve akşam birer çorba kaşığı tüketilebilir. Dr.Mehmet Öz: İlaç dolabınızın olmazsa olmazları bentonit.